Buyur. Rahatına bak. Su ister misin?
Ah, yok, istemiyorum.
Aç mısın? Mutfakta bir şeyler var.
Yok, aç değilim. Mustafa,
Söyle.
gelmeyecek misin yanıma?
Yapmam gereken şeyler var. Esat Paşa cinayetiyle alakalı bazı şeyleri toplamamız gerek. Karargaha gideceğim. Şehzadenin yanına uğrayacağım.
Mustafa bugünümüzde mi?
Dinlenmek istersen içeriye uzan. Kahve de var. Geleceğim tekrar.
Allah'ım bu nasıl bir gün böyle? Mustafa bana bunu neden yapıyorsun? Allah'ım sen yardım et.
Zor bir hayatım var. Ama üzerimizdeki kara bulutlar sona erdiğinde ben de herkes gibi bir yuva kurmak istiyorum.
Hayat devam ediyor. Giden dününe gitti. Yarınlara bakmak gerek.
Ben Leyla kızımızı sana çok yakıştırıyorum bilesin. Size vasiyetimdir. Bana bir şey olursa bu çocuk kuru baş kalmayacak ona göre.
Rahmetli Kadı Gıyasettin'le izdivacımın hep seninle olmasını isterdi.
Allah gani gani rahmet eylesin. Mustafa sen. Siz. Sen ne zaman uygun görürsen.
İnsan her şeye rağmen mutlu olmaya çalışıyor. Bu son olanlardan sonra anladım ki mutluluk bir varış yeri değil. Bir yolculuk.